Değerli basın emekçileri, bugün burada yirmincisi düzenlenen Munzur Kültür ve Doğa Festivali'nin aslında yarın startı verileceği gündü, ilk gündü. E, yalnız e, yine kaç gündür yasaklamalara karşı yürütmüş olduğumuz mücadele karşısında bir ilerleme kat edilmedi. Bugün de Muti Köprüsü'nde gerek diğer yasaklamaların yanı sıra e, bir grubumuza yapılan bir yasaklamayı doğru bulmadığımızdan ötürü Munzur Tertip Komitesi, Festival Tertip Komitesi olarak buradayız. Gerekli açıklamayı Dersim Belediye Başkanımız Fatih Mehmet Maçoğlu yapacaktır. Buyur.
Evet, değerli basın emekçileri, buradan niye burada olduğumuzu aslında gerçekten anlamış değiliz. yirmi, yirmincisinin yapıldığı bir festival, artık Dersim halkının kültürüne, yaşam biçimine artık onu temsil eden bir anlayış haline gelen bir festivalin maalesef hukuksuz bir şekilde mülki idarelerce daya, bize dayattıkları festival tip, tipi üzerinde bir çalışma yürütme ve onların istedikleri bir festival e, dayatmasına karşı karşıya kaldık. Nedir bu? yirmi yıl boyunca stadyumdaki hiçbir şey yasaklanmadı. yirmi yıl boyunca e, bütün pansiyonlar açıldı. Dışarıda gelen insanların güvenliği, daha rahat e, yaşayabilme ya da ihtiyaçlarını karşılayabilme adına pansiyonlar açılıyordu. yirmi yıl boyunca madene, doğa ve benzer yozlaşmaya karşı yürüyüşler yapılıyordu. Ama şimdi iki grup üzerinde de özellikle grup isyan ateşi ve yorum üzerinde de beş tane dayatmanın kabul edilemeyeceği bizler dünkü açıklaması, açıklamamıza yaptık. Bunu Dersim Emek Grubu Tertip Komitesi olarak yaptık. Bugün de çok gerçekten hukukun yani tıkandığı bir e, alandayız. Yani durduğu bir alandayız. Nedir bu? Şehire girmek isteyen insanların e, engellendiği, grupların engellendiği bir durum. Şunu söyleyelim. Hukuken bir bir durum söz konusu olduğunda onu zaten adalet olarak yargılar. Ama öyle bir durum yok. Bu arkadaşlarımız halkın ezgilerini söyleyen arkadaşlarımız. Bu arkadaşlarımız halk yani müziğini halkla buluşan, buluşturan arkadaşlarımız. Bu anlamıyla şöyle bir şey söylüyoruz arkadaşlar. Bizim netiz bu meselelerde. Taleplerimiz var. Komitemizin, tertip komitemizin, emek e, grubumuzun söyledikleri e, ya da planladıkları e, o festival sürecinin dışındaki bir anlayışı kabul etmiyoruz. Nedir bu? Statların açılması, pansiyonların açılması, yürüyüş Yasaklanmasına dair karar, e, Grup İsyan Ateşi'nin şehre sokulmama ya da Grup Yorum'un şehre sokulmama yazılarının hemen hemen kaldırılması ve bunu çok bir e, karşılıklı bir şey haline getirilmeyi doğru bulmuyoruz. Yani bu şehirde şenlik yapılıyor, bu şehirde eğitim çalışmaları yapıyor. Nedir? Paneller, panellerde çalışmalar inanç meselesidir. Bugünkü mevcut sistemle ilgili genel güncel siyasettir, doğadır, çevredir, iklimdir. Yani bu tür durumların bugün e, engellenmesi kabul edilir bir şey değil. Bu anlamıyla e, bu süreci arkadaşlarımızla birlikte örüyoruz, örmeye devam edeceğiz. Ve bu mevcut e, konan yasakların, e, alınan kararların kaldırılmasını istiyoruz ve bundan vazgeçmeyeceğiz. Teşekkür ediyorum sizlere.
Yedi buçukta buraya geldik. Sabah yedi buçukta e, Dersim'e giriş, girme yasağı verildiğini öğrendik. Yedi buçuktan beri bekliyoruz. Biz bekleyişimizi sürdüreceğiz. Tertip Komitesi bu noktada Dersim yirminci Munzur Kültür ve Doğa Festivali'ni organize eden Tertip Komitesi bu noktada belli kararlar aldı ve bu kararları destekliyoruz. Bundan sonra da bu kararların, bu yasağın kaldırılması, zaten hukuki hiçbir dayanağı olmayan bu yasağın kaldırılması ve etkinliklerin gerçekleştirilmesini talep ediyoruz. Zaten var olan yasakların hiçbiri hukuken hiçbir geçerliliğe sahip değilken içeriğini dolduruş biçimlerine de dolduruluş biçimleri de e, halkın rahatsızlığı, halkın güven, Dersim halkının güven ve e, esasda kine, nefrete yönlendirileceği şeklindeydi. Bizler Dersim halkının evlatları, Dersim halkının ezgilerini seslendirenler olarak Dersim halkının değil bu kini, nefreti Dersim'i yönetenlerin, e, egemenlerin beslediğini biliyoruz. Onlar karşısında dimdik durmaya devam edeceğiz. Munzur Festivali'nde olmaya devam edeceğiz. Dersim'de olmaya devam edeceğiz. Ezgilerimizi, marşlarımızı en gür şekilde haykırmaya devam edeceğiz. Hepinize katıldığınız için teşekkür